Ya arkadaşlar şu yerime baksanıza ya. Abicim daha sen kelimeyi öğrendi geldi ya. Abicim senin yaşın başın kaç. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Tövbe estağfurullah. Aynen. Affedersin bokumu emek vermiyorum. Allah tövbe tövbe estağfurullah. Kardeşim sen ilk önce abone, aboneliğine bak Allah'ım. Ayrıca ben para kazanmak için vermiyorum. Sen öbür kanalımı görmedin. Evet, ayrıca ben öbür kanalda da hiç para kazanmadım bu arada. Söyleyeyim. Evet bilmiyorum. Yani her şeyi suçlamadan atma. Bu arada sabit yoruma da yazdım şu evet, en sondakini. Ama şimdiki değil, şu bundaki. Neyse ya ben ne diyeyim aslında burada bir tane daha var ama onu koymadım çünkü yanlış yani. Ya şey olarak dememiş o yüzden. Ayrıca ben e, kendim yaptım demedim. İlk önce konuyu öğren de öyle gel, tamam mı çocuğum? Evet. Bu Catbot'un getirdiği bir tane yeni bir şey. Çünkü bunu bazıları soruyor. Evet diyor ki sen bunu nasıl yaptın diye. Ben de yaptım dedim. Kendim yaptım demedim. Anne! Buyurun kanka. <laughs>